Part 2.
Tamam yerinde otursunlar, boş ver.
Bunu süreceğiz. Bakın göstermişim şöyle. Şimdi kaçacağım.
Daha buraya gidecek. Daha evi işini dizmemiş, nereye gidecek yine?
Kırdım arkadaşlar, şaka bir yana.
Sabah beraber gidelim abi. Ondan sonra beraber geri geliriz.
Oha.
He, o kırmızı
Sömürücü olsaydı çok berbat bir şekilde olurdu.
Karşılaşacak da.
Şöyle. Tane ruj.
Hangi yüzüne buraya geliyor da?
Annemden ödünç. Annem de burada sesleri duyuyorsunuz.
Geçen ben koymayacaktım.
Sonra da böyle bir ayna.
Olduğu için tek
Ben bir de niye sessiz konuşuyorum birinci, ikinci partta. Şöyle bir ayna bakın.
Orada yüz var değil mi ki burada?
Kamerayı görmesin. Bakın şöyle bir şey. Kamera göstermiyorum aslında şakana bir yana. Kamera gösteren telefon benim kameram değil ama.
Hep biz burada konuştuk. Annem orada oturdu, o da orada oturdu.
Telefon bakın. Beni de görüyorsunuz, kendinizi de görüyorsunuz.
O köşeye oturdu, telefonunu aldı.
Güzelliğinizi görsünler be. Kıskanın güzellikler. Kötüler. Son. Annemin aldığı ruj.
Öyle mi?
Bay bay.
Dedim yemek yemedim deyince de içim rahat etmedi. Dedim 2 dakikada dedim.
Yemek varsa muammer yok.
2 dakikada doyuruvereyim dedim.
Bay bay. Part bitti.